Likya Yolu, Türkiye'nin güney sahilinde muhteşem doğal güzelliklerle dolu bir yürüyüş rotasıdır. beş yüz dokuz kilometrelik bu yol, Fethiye'den Antalya'ya uzanırken tarihi kalıntılar, büyüleyici plajlar ve etkileyici dağ manzaraları sunar. Yürüyüş yaparken eşsiz doğal yaşamla iç içe olursunuz. Bu rota boyunca karşılaşabileceğiniz yaban hayvanları arasında dağ keçileri, tavşanlar, çakallar ve çeşitli kuş türleri yer alır. Özellikle yırtıcı kuşlar yolda gözlerinizi kamaştıracak güzellikte olabilir. Ayrıca eğer şanslıysanız karetta karetta deniz kaplumbağalarını da sahillerde görebilirsiniz. Likya yolunda yürürken hem doğanın hem de yaban hayatının tadını çıkarabilirsiniz. Bu yolu bir günde yürümek neredeyse imkansızdır. Çadırınızla duraklaya duraklaya gitmek sizin için en iyi seçenek olacaktır. Kaçkar Dağları Milli Parkı, Türkiye'nin en etkileyici dağlık alanlarından biridir. Doğu Karadeniz'de yer alan bu park, yüksek zirveleri, derin vadileri ve zengin bitki örtüsü ile doğa severleri cezbetmektedir. Park, bin dokuz yüz doksan dört yılında Milli Park statüsü kazanmış olup, hem yürüyüş hem de dağcılık için mükemmel rotalar sunar. Yürüyüş yaparken bölgedeki zengin yaban hayatıyla karşılaşma şansınız vardır. Kaçkar Dağları'nda dağ keçileri, bozayılar ve çeşitli kemirgenler gibi yaban hayvanlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca çok sayıda kuş türü de bu bölgedeki zengin ekosistemi tamamlar. Özellikle yırtıcı kuşlar doğa yürüyüşleriniz sırasında dikkat çekici bir görsel şölen sunar. Kaçkar Dağları Milli Parkı hem doğanın hem de yaban hayatının büyüleyici yönlerini keşfetmek için ideal bir destinasyondur. Bu bölgede yaban hayvanları yoğun olabileceği için yanınızda koruyucu bir ekipman bulundurmak sizin için daha iyi bir seçenek olabilir.
Kapadokya, benzersiz peri bacaları, gizemli vadiler ve tarihi yerleşimleriyle ünlü bir doğa harikasıdır. Bu bölge, yürüyüş tutkunları için pek çok rotaya ev sahipliği yapmaktadır. İhlara Vadisi, Güvercinlik Vadisi ve Paşabağ gibi yerler hem doğal güzellikleri hem de tarihi zenginlikleri keşfetmek için ideal yürüyüş alanlarıdır. Yürüyüş yaparken Kapadokya'nın zengin yaban hayatıyla karşılaşabilirsiniz. Bu bölgede tavşanlar, sincaplar, yaban domuzları ve çeşitli kemirgenler gibi hayvanlar sıkça görülmektedir. Ayrıca yırtıcı kuşlar, özellikle de şah kartallar ve peçeli baykuşlar, doğa yürüyüşleriniz sırasında gözlerinizi kamaştıracak güzellikte olabilir. Aladağlar Milli Parkı, Türkiye'nin güneyinde Kayseri ve Niğde illeri arasında yer alan etkileyici bir doğa harikasıdır. Yüksek dağları, derin vadileri ve zengin bitki örtüsüyle doğa tutkunları için harika bir yürüyüş alanı sunmaktadır. Park, dağcılık, trekking ve kamp aktiviteleri için mükemmel rotalara sahiptir. Yürüyüş sırasında Aladağların zengin yaban hayatıyla karşılaşma şansınız vardır. Bu bölgede dağ keçileri, boz ayılar, tilkiler ve çeşitli kuş türleri gibi yaban hayvanları sıkça görülmektedir. Özellikle yırtıcı kuşlar doğa yürüyüşleriniz sırasında dikkat çekici bir görüntü sunar. Aladağlar Milli Parkı hem doğanın hem de yaban hayatının tadını çıkarabileceğiniz unutulmaz bir keşif deneyimi sunmaktadır. Yedi Göller Milli Parkı, Türkiye'nin Batı Karadeniz bölgesinde yer alan ve muhteşem doğal güzellikleri ile bilinen bir doğa cennetidir. Adını parkta bulunan yedi farklı gölden alır ve bu göller ormanlarla çevrili etkileyici manzaralar sunar. Park, doğa yürüyüşleri, piknikler ve fotoğrafçılık için popüler bir destinasyondur. Yürüyüş yaparken Yedi Göller'in zengin yaban hayatıyla karşılaşma şansınız vardır. Burada yaban domuzları, boz ayılar, karacalar, vaşaklar, geyikler, tavşanlar, sincaplar ve tilkiler gibi yaban hayvanları sıkça görülmektedir. Ayrıca birçok kuş türü de parkın ekosistemini zenginleştirir. Özellikle ördekler ve yırtıcı kuşlar gözlemlenebilir. Yedi Göller Milli Parkı, doğanın sakinliğini ve yaban hayatını keşfetmek için ideal bir yerdir.